İmmünoloji birimi nedir? Hangi hastalıklara bakar? İmmünoloji bölümü, bağışıklık sistemini hedef alan enfeksiyonlar ile ilgilenir. Vücudun çeşitli yabancı maddelere aşırı reaksiyonu sonucu ortaya çıkan rahatsızlıklara alerjik hastalıklar denir. İmmünolojik hastalıklar ise vücudun bağışıklık sistemini hedef alan rahatsızlıklardır. Bu iki hastalık grubuyla, sağlık kuruluşlarının alerji ve immünoloji bölümleri ilgilenir. Çocuk ve erişkinlere yönelik alerji ve immünoloji bölümleri, donanımlı tetkik ve tedavi imkanları sunar. İmmünoloji hangi hastalıklara bakar? Bazı immünoloji hastalıkları şu şekilde sıralanabilir: Astım, alerjik rinit, kronik öksürük, İlaç alerjisi, analjezik, antibiyotik, lokal genel anestezik, kemoterapi ilaçları ve diğer ilaçlar. Böcek alerjileri, besin alerjisi, et, süt, yumurta, sebze, meyve, deniz ürünleri ve diğer gıdalar, lateks alerji. Alerjik göz hastalıkları, çimen alerjisi, eklem iltihabı, alerjik deri hastalıkları, anaflaksi, ürtiker. Herediter anjiyoödem hastalığı, yani, doğuştan C bir inhibitör enzim eksikliğine bağlı kompleman sistemi bozukluğu. Alerjik kontakt dermatit, atopik dermatit. Omalizumab. Mesleksel alerjik hastalıklar. Erişkin dönem primer immün yetmezlikleri. Hipereozinofilik sendrom tanı ve tedavisi. İmmünoterapi, yani alerjik nezle ve arı alerjilerinde aşı tedavisi gibi hastalıkların tanı ve tedavisinde hizmet vermektedir. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.